Herkese selam. Bugün sizlere Super Jump ve Mantle Jump hareketlerini olabildiğince basit şekilde anlatmaya çalışacağım. Ayarlardan küçük bir tuş ataması yapmalıyız. Jump tuşunun ikinci seçeneğini mouse'unuzun scroll down ya da scroll up fonksiyonunu atıyoruz. Etkileşim tuşu olarak hangi tuş kullanıyorsanız ona bastıktan hemen sonra zıplama için atadığınız scroll hareketini yapıyorsunuz. Zamanlama burada önemli ama çok da zor değil. Bu yöntemle zipline ile uzun sürecek bir yolu kısaltabilir, rakiplerinizi şaşırtabilirsiniz. Super Jump arasındaki farkı net bir şekilde görebilirsiniz. Gelelim Mantle Jump'a. Aslında bu da gelişmiş bir Super Jump diyebiliriz. Mantle Jump iki aşamadan oluşuyor. Birinci aşama tutunma aşaması, ikinci aşama zıplama aşaması. Tutunduktan sonra ya tam yukarıya ya da tam aşağıya bakıyoruz. Sonra kontrol tuşuna basıp karakterin tutunmasını iptal ediyoruz. Ardından hızlıca E ve scroll down kombinasyonlarını yapıyoruz. Buradaki zamanlama gerçekten çok kritik. Bu yüzden bol bol deneme yapmanız gerekecek. Ama inanın alıştıktan sonra bu taktik sizin çok işinize yarayacak.